Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Süper Lig ekibi Antalyaspor, Alex de Souza ile yollarını ayırmasının ardından yeni teknik direktörünü açıkladı. kırk dört yaşındaki Emre Belözoğlu, Antalyaspor'un yeni teknik direktörü olarak göreve getirildi ve bir nokta beş yıllık sözleşme imzaladı. Son olarak M K E Ankaragücü'nü çalıştıran Emre Belözoğlu, Akdeniz ekibiyle bir nokta beş yıllık anlaşmaya vardı. Antalyaspor, resmi açıklamasında şu ifadelere yer verdi: "Onvo Antalyaspor'umuz, Teknik Direktör Emre Belözoğlu ile bir nokta beş yıllık sözleşme imzaladı. Teknik direktörümüze hoş geldin der, kırmızı beyaz armamız altında başarılar dileriz." Emre Belözoğlu, M K E Ankaragücü'nde görev yaptıktan sonra iki bin yirmi dördün Temmuz ayında başkent ekibinden ayrılmıştı. Daha önce Fenerbahçe'de geçici teknik direktörlük yapan Belözoğlu, iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi üç yılları arasında R A M S Başakşehir'i çalıştırmıştı. Antalyaspor, Trendyol Süper Lig'de şu ana kadar oynadığı on sekiz maçta dokuz galibiyet, üç beraberlik ve dokuz mağlubiyet alarak yirmi bir puan topladı ve on üçüncü sırada yer alıyor. Türkiye Kupası'nda ise gruplara kalan Antalyaspor, gruptaki ilk maçını kazanmayı başardı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.